Tedirginliğimiz hala devam ediyor. An
Korkmayın böyle şeylerden.
Nasıl? Götüm gibi götüm.
Lan!
Ay bir sevseydik bebişi. Şimdi uyudu, daha yeni uyudu. Ay maşallah. Ay çok tatlı uyumuş.
Arabadayız abi.
Tam olarak neredesiniz?
Tam olarak şoför koltuğunda oturuyorum abi.
Mevki olarak neredesiniz? Gerizekalı.
Mevki?
Fatiha suresini biliyor musunuz?
Evet.
Okur musunuz?
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ve nefirdan rahmetike ve neşâ. Ve nefirdan rahmetike ve neşâ.
Ali ne diyorsun amına koy?
Bu ruh gitmiş. Fenerbahçe takımının ruhunu
kim bulacak?
Bilmiyorum. Müge Anlı.
Tekten hop. Hadi eyvallah. Hop makas alayım senden.
Abla dokundum açıldı ya. Vallahi dokundum.
Hadi o zaman Acun T V Milli Marşı'nı okuyalım. Paramız bok gibi. Her yerde jipler var. Dominik zaten bizim. Oo, yaşasın T V sekiz.
Are you married?
Yok, bekarım. No. No marry. Tek tabanca. Tak tak tak.
How old are you?
Ha, kırk dört.
You, you should get married.
Mary bulamadım. E, bana da yardımcı ol da bir tane bul oradan.
Ama sesi etkileyici.
Sesi etkileyici.
Allah her şeyi aynı anda vermiyor.
Maalesef çok doğru söylüyor. Çok doğru söylüyor. Zeka, güzellik her zaman.
Bruh, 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 bruh.
Ah, içimde kanser olacağına kıçımda konser olsun diyor.
Yok canım, deri kaplamadan geldi.
Bırak tabii tabii. Yapıştır vallahi, içinde dert olacağına çıksın mert olsun. Yalnız yaprak sendeki rahatlık şalvarda yok.
Ya deri kaplamadan çıktı diyorum, anlamıyor musun?
Vallahi oda spreyi gibi dakikada bir pıslatıyorsun ha.
Yeter be! Geri zekalı!
Kalacak yerimiz yok.
Kalacak yer
Altını çiz.
Ne diyorsunuz ya?
Vallahi yoktu ya.
Nasıl yok?
Gidecek yer yoktu.
Ya sen anlatınca ajitasyon yapıyor diyorsun.
Hayır,
Abi biz üç ay metrobüste uyuduk biz.
He?
üç ay metrobüste uyuduk Fatih.
Benim evim bir artı sıfır. Aynı kanepede üç kişi yatıyoruz.
Ya şimdi yanlış anlaşılma olmasın. Anne babamız bize destek veriyordu o sıra ama biz e, biraz gurur yapıp kendi mesle yani kendi paramızı kendimiz kazanmaya çalıştık.
Yük olmamaya
Tamam ama yani şu an çok...